Ruhların görev yolculuğu. Her ruhun dünyaya gelişi, bir yolculuğun başlamasıdır. Bu yolculuk, Tanrı'nın büyük planının bir parçası olup, her bir ruha özgü bir görev yükler. Tanrı, her ruhu sınırsız sevgiyle yaratır ve bu sevgi, ruhların temelinde yer alır. Ruhlar, Tanrı'nın ışığını taşımak ve bu ışıkla dünyayı aydınlatmak için gönderilir. Her ruh, beraberinde özel bir yetenek ve misyon getirir. Bu yetenekler, dünyanın kaderini şekillendiren küçük dokunuşlar gibidir. Ruhların görevi, bu yetenekleri keşfetmek ve gelişmek üzere kullanmaktır. Tanrı, ruhları sevgiyle besleyerek onları evrende yol almaya teşvik eder. Her adım, ruhun içsel yolculuğunun parçasıdır ve bu yolculuk, kişisel gelişime dair derin dersler içerir. Ruhların karşılaştığı her engel, onları daha güçlü ve bilge yapar. Bu engeller, aslında ruhun savaşçılığına ket vurmak için değil, onu güçlendirmek içindir. Tanrı, her ruha kendi içindeki gizli potansiyeli keşfetme fırsatı tanır. Ruhlar arasında anlamlı bağlar kurmak, bu yolculuğun en önemli unsurlarından biridir. Bu bağlar, ortak bilinç ve evrensel birliği simgeler. Ruhların dünyaya gelişi, sadece kişisel gelişim için değil, aynı zamanda kolektif bilincin yükselmesi içindir. Her ruh, dünyada iz bırakır. Bu izler Tanrı'nın eserlerinin kanıtlarıdır. Ruhların bu dünyadaki deneyimleri, onların zamandaki yankısı olarak görülür. Yeniden doğuş döngüleri, ruhların işlevlerini sürekli hale getirir. Tanrı, sonsuz sabrı ile her ruhun gelişimini izler ve onları yönlendirir. Bu yolda, rehber ruhlar ve ışık varlıkları, diğer ruhlara rehberlik etmeyi görev bilir. Her ruh, aydınlanma yolunu bulmak için bir yola rehberlik eder veya ilham verir. Tanrı, ruhları kendi yaratımının güzelliğini fark etmeye yönlendirir. Ruhlar, bu farkındalıkla birlikte daha büyük bir bilinç seviyesine ulaşır. Tanrı'nın rehberliğiyle ruhlar, karanlıkta bile kendi ışıklarını bulmayı öğrenir. Bu ışık, evrenin enerjisiyle geçmişten geleceğe bir köprü kurar. Ruhlar, bu köprüden geçerken kendilerini sürekli yeniler ve olgunlaşır. Her ruh, evrenin düzenine uyum sağladıkça huzur bulur. Tanrı, ruhların uyum içinde olmasını, evrendeki dengenin sembolü olarak görür. Bu denge, ruhları ilahi olanla birleştirir ve onları bütünsel hale getirir. Ruhlar, dünyada sevginin ve bilginin tohumlarını eker. Bu tohumlar, yeni ruhlar için bir yol gösterici niteliğindedir. Her ruhun bıraktığı iz, gelecekteki nesiller için bir öğrenme kaynağıdır. Tanrı'nın planı, tüm ruhların ortak bir amaçta birleşmesini sağlamayı hedefler. Her ruhun kendine özgü bir frekansı vardır.
Bu frekanslar evreni rezonansa sokar. Bu rezonans, ruhların birbirine bağlanmasını ve ilahi olanla birleşmesini sağlar. Ruhlar, bu bağlar sayesinde kendilerini tamamlanmış hisseder. Tanrı, ruhların bu tamamlanma hissiyle huzur bulmalarını diler. Ruhların dünyaya gelme nedenleri, aslında kendi içlerindeki potansiyel güçleri keşfetmektir. Her keşif, ruhun evrenle olan bağını derinleştirir. Ruhlar, geçmiş deneyimlerini ve geleceğin umutlarını bir arada taşır. Bu yük, ruhu geçmişteki hatalarından ders almaya ve geleceğe dair umut taşımaya iter. Ruhlar, tüm yaşam formlarına karşı derin bir saygı besler. Tanrı, ruhların bu saygı ile evrenin harikalarını takdir etmesini ister. Ruhlar arası etkileşim, zamanın ötesinde bağlantı kurmalarını sağlar. Her ruh, evrenin büyük senfonisine yeni bir not ekler. Bu senfoni, evrende yankılanır ve ruhların birlikteliğini kutlar. Tanrı, bu asil armoniyi kutsal bir melodi olarak kabul eder. Ruhların yolu, kendi iç seslerini dinlemeyi öğrenirken aydınlanır. İçsel sesler, ruhun gerçek amacını fısıldar. Tanrı, ruhların bu fısıltıları duymalarını ve takip etmelerini ister. Her içsel keşif, ruhun maneviyatını zenginleştirir. Ruhani zenginlik, Tanrı'nın bahşettiği en büyük armağandır. Bu armağan, ruhu hiç bitmeyen bir aydınlanma yolculuğuna çıkartır. Ruhlar, aydınlanma yolculukları sırasında kendi sınırlarını zorlar. Tanrı, ruhların bu sınavlarda karşılaştıkları meydan okumaları takdir eder. Her meydan okuma, ruhun cesaretini ve azmini artırır. Ruhlar, Tanrı'nın rehberliğinde her türlü zorluğun üstesinden gelme gücünü bulur. Her zafer, ruhu Tanrı'ya bir adım daha yaklaştırır. Ruhlar, manevi olgunluğun huzurunu deneyimler. Tanrı, bu huzurun her ruh tarafından hissedilmesini arzu eder. Ruhların tekamül süreci, evrenin sürekli genişleyen yapısının bir parçasıdır. Her ruh, bu genişleme sürecinde bir rol alır ve evrimi hızlandırır. Tanrı, bu sürekli evrimi kutsar ve destekler. Ruhlar, evrendeki yerlerini bilerek hareket ederler. Evrendeki uyum, ruhların birbirine destek olması ile sağlanır. Her destek, ruhun yolculuğunu kolay ve anlamlı hale getirir. Tanrı, bu yardımların karşılıklı olmasını ister. Ruhlar arasındaki dayanışma, dünyadaki yaşamı daha değerli kılar. Her bir ruhun hikayesi, diğerlerini etkileyen bir örnek olur. Bu hikayeler, ruhlar arasında paylaşılır ve çoğalır. Tanrı, bu hikayelerin boş birer sözden öte, ilham verici olmasını diler. Her ruh, diğerlerine ilham kaynağı olacak potansiyele sahiptir. Bu ilham, ruhların karanlıklardan sıyrılmasını sağlar. Tanrı, beyaz bir ışığın karanlığı delip geçmesini temsil eder. Ruhlar, ışığın kaynağını aramayı bir ömür boyu sürdürürler. Her arayış, ruhun Tanrı'yla daha derin bir bağ kurmasına neden olur. Bu bağ, ruhları sonsuz bir huzur ve mutluluk havzasına çeker. Tanrı'nın huzur ve mutluluk bahçesi, ruhlar için nihai bir hedef olur. Ruhlar, huzuru ve mutluluğu kendi seçimleriyle erişebilir. Tanrı, her ruhun özgür iradesini kutsal bir emanet olarak görür. Özgür irade, ruhların dünya üzerindeki derslerini belirler. Her ders, Tanrı'nın sonsuza dek devam eden sevgisinin bir tezahürüdür. Ruhlar, bu sevgiyle beslenir ve güçlenir. Tanrı'nın sevgisi, her ruhun özüne derinlemesine işlenmiştir. Ruhlar, bu sevgiyi dünyaya yansıttıklarında, kendi görevlerini yerine getirir. Görevlerini yerine getiren ruhlar, Tanrı'nın planının bir parçası olmanın gururunu yaşar. Tanrı, bu ruhların dünyadaki izlerini keyifle izler. Her iz, Tanrı'nın büyük resminin bir parçasını oluşturur. Ruhlar, bu resmin anlamını kavradıkça evrenin güzelliklerini daha çok takdir eder. Tanrı'nın güzelliklerine tanık olan ruhlar, daha bilge hale gelir. Her bilgelik kırıntısı, ruhların bilgi havuzunu zenginleştirir. Bu bilgi, ruhların dünya üzerinde etkin ve anlamlı bir şekilde yaşamalarına olanak tanır. Etkili bir yaşam, Tanrı'nın yarattığı mucizelerle dolup taşar. Ruhlar, her mucizeyi takdirle karşılar ve onurlandırır. Tanrı, bu onurun karşılıklılığını ruhlar arasında bekler. Her ruh, kendisine verilen görevlerin bilinciyle yücelir. Ruhlar, yüce amaçlarının farkında olarak dünyaya katkı sunar. Bu katkılar, Tanrı'nın sonsuz döngüsünü devam ettirir. Sonuç olarak, ruhlar Tanrı'nın hidayetinden aldıkları güçle görevlerini en iyi şekilde yerine getirir.